I know I wanna, could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle papatya kurabiyesi yapacağız. Hem görünüşü hem lezzeti harika olan bir kurabiye. Çocuklarınızla da eğlenerek yapabileceğiniz bir kurabiye. Hadi başlayalım o zaman. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı pudra şekeri, 1,5 su bardağı nişasta, 250 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı kakao, 3 su bardağı un. Margarinin oda sıcaklığında olması gerekiyor ve bunların hepsini yoğuruyoruz. Bir güzel yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra hamurumuzu iki parçaya bölüyoruz. İkinci parçamıza 2 yemek kaşığı kakaomuzu ilave edip şekillendirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz üzere biri kakaolu biri sade olmak üzere iki parça hamur elde ettim ve şekillendirmeye başlıyorum. Sade olandan başladım. Şimdi ise kakaoluya geçtim. Şekillendirmem bittikten sonra tepsimin içerisine papatya şeklini vermeye başlıyorum. İsteğe bağlı olarak orta kısmını sade, kenarlarını kakaolu olarak yapabilirsiniz. Ya da ortasını kakaolu, kenarlarını sade bir şekilde yapabilirsiniz. Oldukça güzel kurabiye oldu. Misafirlerinize hoş bir sunum için gerçekten çok güzel bir kurabiye. Şekillendirmeye devam ediyorum. Şekillendirmelerim bitti. Kürdan yardımı ile papatyalarıma çizgi işareti veriyorum ve 180 derecelik ısıtılmış fırınıma sürüyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Oldukça güzel gözüküyor. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.